Mutlu bir evliliğin sırrı nedir?
Sadakat, karşılıklı.
Size göre Size göre nedir?
Buyur. Bize göre de aynı, bana göre de aynı. Sevgi, saygı.
Peki yeni evlenecek gençlere birer anne baba olarak ne tavsiye verirsiniz?
Birbirlerine saygı duysunlar. Kesinlikle birbirlerini aldatacak veyahut da zor durumda bırakacak işlere girişmesinler.
Aynen öyle olur. Ben de aynı tavsiye ediyorum.
Peki eşinizin bir özelliğini değiştirme imkanınız olsa hangi özelliğini değiştirdiniz? Keşke şu huyu da olmasa dediğiniz bir huy var mı?
Yok, memnunum. Eşimden memnunum.
48 senelik evliyik. Memnunum, ben de memnunum.
Sıkıntımız olmadı. Bu zamana kadar bir sıkıntı yaşamadık.
Sıkıntımız olmadı.
Peki son olarak ne söylemek istersiniz eşinize?
Eşime, kendisine sevdiğimi söylemek isterim.
Ben de seviyorum.
Biliyorsunuz düğün sezonundayız. Fiyatlar hakkında ne söylemek istersiniz?
Şu an biz de düğün hazırlığındayız. 2 hafta kaldı. Sadece iki tane şal aldık. 800 lira para verdik.
Ne aldınız peki?
Sırta atılan şallardan birer tane. Bir kırmızı bir yeşil. Sadece 800 lira onlara para verdik. Bunun altını, beyaz eşyası, ev kirası zaten onları tartışmaya hiç gerek yok.
Peki beyaz eşya ve altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şu an düşüşe geçmiş diye duydum altın ama net bir bilgim yok. Beyaz eşya altından çok para tutuyor. Bir çamaşır makinası olmuş 20-25 bin lira. 4 parça alsan 100 bin lira yapıyor zaten. Ben bir asgari ücretle geçinenin bunun altından hiç kalkamayacağını düşünüyorum. Zor yani. Allah herkese yardım etsin.
Teşekkür ederiz. Sokak hayvanlarının uyutulması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Sokak hayvanlarının uyutulması bence kötü bir şey. Çünkü onlar sahipsiz değiller. Sokak hayvanlarını uyutmak yerine bu geçici kısırlaştırma, yani kalıcı olarak kısırlaştırma yöntemi daha verimli olabilirdi. En azından çipli sisteme geçildi. Ancak burada çipli sistem yetersiz kalındığı için sokaktaki hayvanların suçlu görülüp işte küçük çocukları parçalamasıdır vesairedir ya da insanlara zarar verdiğini düşünülüp onlara böyle bir eziyet gibi düşünüyorum ben. Sokak hayvanları uyutulmamalı.
Peki Kayseri'de hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Kayseri'de Zevkalp Mahallesi'nde yaşıyorum.
Peki bulunduğunuz bölgede sıkıntılı bir durum oldu mu hiç sokak hayvanları konusunda?
Kendim de köpek besliyorum. Sokak hayvanları ile ilgili bugüne kadar bir şey yaşamadım. Ben etrafımda görmedim sokak hayvanları ile ilgili sıkıntı.
Peki, teşekkür ederiz. Sağ olun. Akaryakıta gelen zam hakkında ne düşünüyorsunuz?
Akaryakıt zaten küresel bir zam. O yüzden de gelmese iyi olur tabii.
Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Gönül arzu etmez ama tüketiciler açısından gelmesi doğal akaryakıta zam gelmesi. Hiç gelmemesi tabii ki gönül arzu eder, hiç gelmesin.
Ocak ayından bu yana 5 kez zam gelen mutfak tüpüne 50 TL daha zam geldi. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yine biraz önceki sorduğunuz soruyla ilgili sanıyorum. Akaryakıt yani sonuçta evet, global bir zam söylediğiniz.
Mutfak küresel oldu.
O küresel bir zam. Evet, Türkiye'de petroller çıktı ama demek ki maliyetleri karşılamıyor. Buyurun.
Peki ülke ekonomisini nasıl değerlendiriyorsunuz genel olarak baktığınızda?
Ülke ekonomisi pandemiden bu yana çalkantılı bir dönem geçirdi. Bundan sonra ümit ediyoruz. Düzelmesine yönelik.
İnanıyor musunuz düzeleceğine?
İnanıyorum. İnşallah düzelir. Yani inanmaktan başka Türk halkı olarak başka bir seçeneğimiz yok.
Peki, teşekkür ederiz. Son zamanlarda artan kadın cinayetleri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani hani ben dışarıya çıkmak istemiyorum. Ondan sonra yani kendimizi dışarıya çıkaramıyoruz ki çocuklarımızı çıkaralım. Korkuyoruz yani dışarıda şey yapmaya, yürümeye, gezmeye, eğlenmeye korkuyoruz yani. Çok kötü bir durum yani.
Peki devletimizden ne gibi bir düzenleme bekliyorsunuz, yasal düzenleme? Yani ne yapılmalı bunlar ya?
Yani bu şeye, bu cinayetlere bir son bulsun. Mesela bu Suriyeliler yani istemiyoruz yani. Çıkartsın ülkemizden, çıkartsın yani. Ondan sonra yani bir de şu var, bizim mağdur durumda bir sürü insanlarımız varken onlar bedava yaşıyor. Bedava şey diyorlar. Aa şimdi mesela olayları tamir edeceklermiş mesela. Hani kırılanı, döküleni şeylerini yani kendi insanlarımıza yapsınlar.
Peki, teşekkür ederiz, sağ olun.
Yani.
Eski gençlik mi günümüzdeki gençlik?
Eski gençlik bambaşkaydı. Eskiden saygı vardı, sevgi vardı, büyük vardı, küçük vardı. Onlar bitti.
Peki bu günümüzde bu değerlerin neden kaybedildiğini düşünüyorsunuz sizler?
Ekonomik durumu.
Ekonomi yüzünden mi?
Ekonomi yüzünden bir de bu gençlerimiz sağ olsunlar çok büyüklerine karşı saygı yok, sevgi yok, büyük yok, küçük yok, hürmet yok. Eskiden bir büyük ayak geldiği zaman küçük ayağa kalkardı. Şimdi o devir bitti.
Peki eski evlilikler mi daha sağlıklıydı, günümüzdeki evlilikler mi?
Eski evlilikler bambaşka. Şimdi evleniyorlar, 3 ay duruyorlar, boşanıyorlar.
Son zamanlarda artan erken boşanma olayları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Geçim sıkıntısı. Aile sıkıntısı, geçim sıkıntısı. Başka bir şey değil.
Bunu da mı ekonomiye bağlıyorsunuz?
Tabii aynen öyle.
Peki, teşekkür ederiz. Sokak hayvanlarının uyutulması ile ilgili düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Ya şimdi sokak hayvanlarının uyutulmasıyla ilgili şunu söylemek istiyorum. Hayvanlar da bir can taşıyor nihayetinde de. Şimdi bazı insanlar Evcil alıyor. İşte o hayvana bakacağım diye. Ondan sonra belli zaman sonra gücü yetmiyor herhalde, para kalmıyor. Salıveriyor sokağa. Bu hayvan da ne yapacağını şaşırıyor. Yani sokakta şey yapmadığı için, ekmek aramadığı için ister istemez insanlara zarar veriyor. Ben öyle görüyorum, bilmiyorum da.
Kayseri'de hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Vallahi Kayseri'de Şehit'le eve gidiyordum.
Hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Sabah Esenyurt'ta oturuyorum da
Esenyurt'ta yaşıyorsunuz. Peki bulunduğunuz bölgede sokak hayvanları ile ilgili sıkıntılı bir duruma rastladınız mı?
rastladım. Tam şehitliğin önünde. Bir gün bir vatandaşın teki, ben kenardan yürüyorum Mega'nın önünde. Karşı taraftan da bir 2-3 tane grup köpek şey yapıyor, saldıracaklar. Ben de yardımcı olacaktım. Bir baktım vatandaş böyle geldi, şak durdu. Hiç kıpırdamadı, biliyor musun? Ondan sonra köpekler havladı havladı, geri gitti. Böyle böyle durdu, hiç kıpırdamadı. Kıpırdamadan. Şimdi ikinci kez bir adım attı. Adım attıktan sonra tekrar saldırıya geçtiler köpekler. Yalnız hiç kıpırdamadı. Öyle bekledi. Ondan sonra köpekler çekti gitti. Saldırmadı yani. Ama belki orada müdahale etseydi hayvan kendisini koruma altına alacaktı ister istemez.
Peki.
Biliyor musun?
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rica ederim.
Mutluluk neyden geçer size göre?
Mutluluk mu? Sevgi, aile.
Peki mutlu bir aile nasıl olunur size göre?
Eşinle iyi geçinin yani. Kimseye yalan söylemeyin eşine. Bir yere gittiğin zaman güzel şeyler, her şeyi tatlı dille yani.
Peki karşı cinste aradığınız özellikler nedir?
Nasıl yani?
Yani bir kadında aradığınız özellikler nedir?
Yani nasıl diyeyim öyle yani. Önceden şimdikiler şinanay da öncekilere bakarak yani geçinsin yeter yani. Evine, çoluğuna, çocuğuna baksın.
Hayatın anlamı nedir size göre peki?
Hayatın anlamı ilk başta ailene yalan söylemeyeceksin. İnsanlara mesela güvence vereceksin. Başka da bir şey gelmedi aklıma.
Teşekkür ederiz.